Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Antalyaspor'un dördüncü transferini bugün inşallah gerçekleştirmiş olacağız. Transferimiz, yeni transferimiz Brezilyalı Thalisson ile anlaşma sağladık. Ee, yeni oyuncumuzun Antalyaspor'umuza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Antalyaspor olarak transferlerimize devam ediyoruz. Yönetimimiz ve teknik ekibimizin isteği doğrultusunda onayladığı isimlerle masaya oturuyor ve anlaşma zemini arıyoruz. Bugüne kadar üç oyuncu ile güçlendik. Bugün de Thalisson ile bir eksik bölgemizi daha tamamlıyoruz. Kendisiyle üç yıllık bir sözleşme imza atıyoruz. Transfer belli bir süreç gerektirdiğinden taraftarlarımız hiçbir şekilde endişe etmesin. Kulübümüz için en uygun futbolcu en uygun şartlarda transfer etmeye çalışıyoruz. üç dört oyuncu ile daha anlaşıp kadromuzu güçlendirip şekillendireceğiz. Umarım hem mevcut futbolcularımız hem de yeni transferlerimiz takıma katkı sağlar ve başarılı bir sezon geçiririz. Bu imzanın Thalisson ve camiamıza hayırlı olmasını diliyorum.
Estou muito feliz de estar chegando no Antalyaspor. Sempre tive vontade de jogar na Turquia e hoje assino com um dos clubes mais tradicionais. Vou trabalhar todos os dias para defender essas cores. Vamos, Escorpiões!